Abdurrahim Abdurrahman.
Nerelisiniz?
Afganistan Balx şehrinden.
Özbeksiniz.
Özbek mi?
Bu Afganistan Savaşı'nda, cihadında neler yaşadınız? Türklerle var mıydı yanınızda?
Elhamdülillah, Afganistan Savaşı'nda biz 20 sene savaş ettik. 4-5 defa ameliyat oldum. Yaralaştım. Belden belim istahanısında, ayağımda istahanısında 5 mermi değdi.
Ayağınıza 5 tane mermi.
Evet, mermi değdi. İstanbul'da Haydarpaşa Hastanesi'nde Polat'ın tayladım. Allah rahmet etsin, Erbakan Hoca parasını verdi.
Erbakan, Necmettin Erbakan mı?
Necmettin Erbakan götürdü Pakistan'dan 25 kişini ilaç etti.
Yani 25 kişiyi Erbakan Hoca getirdi Pakistan'a. Parasını kendisi verdi cebinden.
Verdi. Ama bir defa sana Ankara'da Gülhane Hastaneden baştan ben parça çıkardım.
<coughs> Oradan mı?
Ha, ben parça çıkardım. Ama bunu başka bir tüccar ilaç parasını verdi.
Elhamdülillah.
Ama savaşta ben Türkiye'den 700 kişini savaşta götürdüm.
700 kişi götürdünüz Türkiye'den.
700 kişi ama
Yanınızda şehit olan Türk var mıydı hiç?
Çok çok kişiler şehit oldu ama bir tane ben sende yatayım, bir ismi Abdullah degen bir kişi
Soyadı?
Al Cezayiri. Al Cezayiri bile beraber idi.
Cezayir'le bir Türk, bir de sizdiniz.
Bir ta Al Cezayiri, bir ta Türk, bir ta ben dedim. Ama Ruslar geldi, ben bunda dürbünde bakar edim ki nerede dedim. Bu Al Cezayiri bir ayağımdan tuttu, Türk bir ayağımdan tuttu, yıkıldım. Yerde mavzuda yıkıldım. Onda bu Türk başını götürdü, peşanasından mermi değdi, şehit oldu, sözlemiş dedi. Ben dedim seni halal yetmezmen, sen beni hakkımda aldın. Ama elimde koyarmasaydı, hiç yok. Şimdi elimde tutup oturdu. Ahir ben dedim var senin şehadetin mübarek olsun, Allah senden razı olsun dedim. Ahista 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 elimde koyverdi.
Yani o Türk şehit olurken siz hakkınızı helal etmem dediniz. Ondan sonra elinizi bırakmadı.
Ya ben elimde bırakmadım.
Helal ettikten sonra elinizi bıraktı Türk.
Ha, ondan Abdullah Polat diye bir ismi var.
İsmi Abdullah, soyadı Abdullah Polat. Bu bir tarikat ehli miydi?
Kadiri,
Kadir tarikatıydı. Maşallah.
Ama ondan ben dedim var senin şehadetin mübarek olsun, Allah seni razı olsun, seni halal ettim dedim. Ahista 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 elimde.
Kaç seneden beri Medine'desiniz?
Medine'de 15 sene.
15 yıldan beri Medine'desiniz. Burada
15 sene Medine'de ben ama 12 sene Medine'de kaçak kaldım. Ama şunda 2 sene, bir sene aldım. Kaysı bir kişi şeyh rüyada Resulullah Efendimiz'i gördü. Ondan benim yanımda geldi, dedi ki senin ismin Abdurrahim, ben dedim ben ismim Abdurrahim. Dedi hanımınız Said mi? Ben dedim Said. Dört çocuğunuz var. Dedim dört çocuğum. Dedim ben rüyada Resulullah Efendimiz'i gördüm. Resulullah Efendim dedi ki bu benim çocuklarım. Hanım bunda ikame al dedi. Ama onu ikame alıp verdi, serbest mi?
Elhamdülillah. Siz herhangi bir tarikat ehli misiniz?
Ben de Murşidimiz var elhamdülillah, to'rt tariqatda Naqshbandi, Qodiri, Chishti, Suhravardi menda ijozat mutlaq var.
Maşallah.
Ama murşidimiz ta ki rüyada Resulullah Efendini görmese kimde icazet vermez. Her zaman ki Resulullah Efendini gördü, onda icazet veriyorlar. Ama elhamdülillah bizde to'rttada icaza, mutlak icaza var.
Maşallah. Afgan cihadında size Türkiye'den yardım eden kimler var başka? Yani Erbakan Hoca'dan başka?
Men çok bir mübarek insan bunu Erbakan Hoca'nı tanıyorum ben. Ama Erbakan Hoca her zaman da müsaade ediyordu. Her zaman bizde men iki defa gittim oradan, her insanlar müsaade ettiler. İlaç, başka narsa, başka narsa. Ondan Pakistan'da götürdüm mücahitler. Ama çok büyük bu müsaade etken Türk milleti. Her millet etti ama Türk
Allah razı olsun. Ahmet Şah Mesut büyük bir komutandı.
Ahmet Şah Masud aslen zaten Ahmet Şah Masud bir mücahit Nakşibendi idi. Ama Allah rahmet etsin, şehit oldu.
Elhamdülillah.
Yahudiler bunu deste bile şehit ettiler. Çok bir mübarek insan idi. Ben Rusya'da hapiste kaldım. Bu zamanda Ahmet Şah Masud bir generalini verip
Dur sana yana geleceğim. Yana geleceğim.
Rusya'da, Rusya beni ushlab olib ketdi, Rossiyada hapsda qoldim. U zamonda Ahmad Shah Masud bir generalini berib, meni Rossiyadan getirib tabodila etib meni ozod etdi.
Ahmet Şah Mesut maşallah.
Çok mübarek mücahit edi.
Dua buyurun inşallah.
Allah razı olsun. Allah onu cennetine havale etsin.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Sizden Allah razı olsun.
Medine-i Münevvere'de bir Mescid-i Nebevi'de Abdurrahim Ahmet Ahmet burada Medine-i Münevvere'de sofra açıyor.
Madine-i Münevvere. Abdurrahim Abdurrahman 15 sene bu yerda sofra açıyor.
Pazartesi, Perşembe günleri buradaki oruç tutan insanlara.
Ayyomi bizda 13, 14, 15'ida choy getir.